Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bugün sizlere kahvelerin yanında da ikram edebileceğiniz çok güzel ikramlıklar hazırlayacağız. Hemen hemen evde olan malzemelerle diyebiliriz. Çok da basit, çok da kolay, pişirme derdi de olmayacak. Çok kolay yapacağımız bir tarif olacak. Bunun için bazı malzemelerimiz var. Kahvemiz var. Kahvenin yanında da gerçekten çok güzel gidiyor. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesi kullanıyoruz. Yarım çay bardağı pudra şeker ilave ediyorum. Bir çay bardağı fındık içi kullanıyorum. Fındığı ben robottan çektim. Burada ceviz de kullanabilirsiniz. Fıstık da kullanabilirsiniz. Bir buçuk paket yulaflı bisküvi var. Onu da yine robottan çektim. Un haline getirdim. Normal petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Evde kalmış biraz bayatlayacak gibi olan bisküvilerinizi de yine kullanabilirsiniz. Ama yulaflı bisküvi gerçekten çok güzel oluyor. Bir yemek kaşığı tereyağı var. Onu da yine erittim. İçerisine ekliyorum. Bir çay bardağı sütümüz var. Kontrollü bir şekilde ekleyerek hamur haline getireceğiz ama normal bir hamur gibi olmuyor zaten. Güzel bir şekilde toparlandı. yüz gram kadar da tablet çikolatamız var. Benmari usulüyle eriteceğiz onu. Bir çay bardağı sütten de birazcık geriye kaldı. O kadar kullanmadım. Çikolatalarımızı kırıp eriteceğimiz kabın içerisine alıyoruz. Daha rahat, daha çabuk erisin diye. Önce biraz sıkıyorum. Küçük parçalar alıp yuvarlıyorum. Bir taraftan da çikolatalarım eriyor. Evet, eridi. Çok güzel. İştah açıcı. İçerisine ben bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Bu koyduğum yağ tabii ki de tercih meselesi. Birazcık daha parlak görünmesini sağlıyor. Ee, ve daha böyle akışkan, daha güzel görünüyor. Güzel bir aroma da veriyor. E, bu, bunu kullanmayabilirsiniz de. Lezzet olarak zaten çikolata başlı başına bir ürün.
Evet. Yaptığımız toplarımızı çikolatanın içerisine buluyoruz. Toplarımızın hepsini buladıktan sonra buzdolabında bekleteceğiz. Üzerlerine de şekerleme döküp süsleyebilirsiniz. Elinizde farklı şeyler varsa farklı e, süslemelerde kullanabilirsiniz. Antep fıstığı gerçekten çok güzel oluyor. Bir videomun da sonuna geldim. Şimdi tadına bakacağım. Çikolatalar dondu zaten. Harika görünüyor. Hmm, lezzeti de gerçekten muhteşem olmuş. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.